Ömer Salih'e balık aldık, Japon balığı. Bodrum'da bulunan akvaryumumuzu çıkarttık. Ömer Salih balık alınacak deyince çok sevindi. Başından ayrılmıyor şu an. Durmadan bakıyor. Oğlum oraya ne koyacağız biz? Ne koyacağız? Balıkları ne yapacaksın? Sevecek misin, yiyecek misin? He? Söyler misin? Hadi sen de taşlarını at oğlum. Taşlarını sen de at hadi. Hay kıracaksın oğlum. Evet at. Tamam şimdi gidelim suyumuzu dökelim. Akvaryuma su koyma işlemini başlattık. Ömer Salih de buradan bakıyor. Ne yapıyorlar bunlar acaba diyor. Oğlum ne yapıyoruz?
Baba.
Balık ne?
Bu baba.
<laughs> Ben senin ağzını yerim.
Bak.
Balıkları akvaryum içerisine koyduk. Ömer Salih pür dikkat balıklar burada oturmuş izliyor. Oğlum seviyor musun bunları?
Dedim.
Sevdin mi?
Hmm. Baba an.
Yeter mi bu kadar balık? Başka balık alalım mı? Besleyebilecek misin? Ney? Yeter mi? Güzel mi balıkların?
Hmm.
Ay çok tatlı. Benim olsun mu balıklar?
Benim baba.
Senin mi balık? Sana bu balıkları kim aldı?
Baba.
Babayı seviyor musun?
Dedim.
<laughs> Hadi bay bay yap herkese bakayım.
Bye bye.